Son yirmi yılda olduğu gibi iki bin yirmi üç yılında da eser ve hizmet şölenimiz devam edecek. Mühendislik ve tasarım açısından eşsiz bir proje olan hattımız başta İstanbul olmak üzere tüm Türkiye'ye sağlayacağı katkılarla milletimize, çevreye, ülke ekonomisine hizmet edecek muhteşem bir eserdir.
Kendi içinde pek çok rekora imza atılan metromuzun inşaat süreci yerli ve milli mühendislik başarılarıyla dopdolu, gurur verici bir eserin ülkemize kazandırılmasının hikayesidir. Metro hattımızın şehrimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.